Merhaba Tokat TV izleyicileri. Biliyorsunuz ki Tokat İl Özel İdaresi tarafından Tokat'ımıza 26 adet yeni iş makinesi kazandırıldı. Bakalım Tokat halkı bu konuyla ilgili neler söyleyecek? Merhaba, biliyorsunuz ki Tokat İl Özel İdaresi Tokat'ımıza 26 adet yeni iş makinesi kazandırdı. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir şey. Şu yani memleketimiz için, Tokat için bulunmadık bir şey. Çok güzel bir şey. Allah devamını getirmesini nasip eylesin. Bunu böyle yapanlardan, getirenlerden, vesile olanlardan Allah razı olsun. Şu yani görmeye değer bir şey. Bunun daha çok olmasını isterim.
Vallahi harika bir şey. Yani Tokat'ımıza da yakışır. Bir de çalışmak güzel bir şey. Yani hizmet de daha güzel. Yani hizmet yapandan herkesten Allah razı olsun. Çok güzel bir şey yani.
Amcam peki sen neler söylemek istersin?
Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun vatanı millete. Yani herkes çok iyi bir şey.
Tabii yani bu meselesi değil.
Araç gereç. Evet.
Kim yaparsa yapsın. Ama çalışması her zaman için tasdik ederiz, tasdikliyoruz da.
Yani Tokat'ımız için hayırlı olsun. Yani tabii ki çok güzel oldu. Daha kolay, daha rahat, daha iyi hizmeti alabilmek için çok iyi oldu yani.
Ya bence pek bir faydası olduğunu sanmıyorum. Çünkü meydana koymuşlar, süs niyetine bekletiyorlar yani. Bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Bence daha güzel kazandırılabilirdi o oraya kullanacakları harcamayı.
Tabii çok güzel olur ekonomik yönden yani yapılan çalışmalar için, kullanım için iyi olur. Yani Tokat Valiliğine teşekkür ederiz. Böyle bir şey düşündüğü için. Yani alınması için yardımcı olduğu için iyi olmuş yani Tokat'ımız için.
Gayet güzel, hayırlı olsun Tokat'a.
Teşekkürler.
Çok güzel olmuş, çok güzel. Yoksa alınsın ama milletin faydasına olacaksa alınsın. Alındı diye alınmasın. Ne demek istediğimi anladınız herhalde, değil mi? Faydasına, insanların istifadesine güzel şeyler yapılacaksa alınsın. Ama bunların da alındı diye insanlara hizmet edilmiyorsa bir anlamı yok. Güzel hizmet yapması lazım. Hayırlı olsun Tokat'a.
İstersin.
Çok güzel.
Teşekkürler.